Bir dönemin en önemli Türk halk müziği sanatçılarından olan ve T R T'nin ünlü sanatçıları arasında yer alan Şakir Öner Günhan seksen iki yaşında hayatını kaybetti. Türk halk müziğinin önemli isimlerinden Günhan, yakalandığı kalın bağırsak kanseri nedeniyle uzun süredir mücadele ettiği hastalığa yenik düştü. yetmişli ve seksenli yıllarda sayısız plak ve albüme imza atan ünlü sanatçının ölüm haberi sevenlerini yasa boğdu. Günhan'ın geçmiş dönemlerde seslendirdiği Bodrum Hakimi türküsü yasaklanmıştı. O dönemlerde yasakla ilgili Günhan, bu türkünün çok hazin bir öyküsü var. Maalesef T R T'nin garip kuralları vardı. Neymiş efendim, Hakime Hanım kendini astığı için söylenmesi yasakmış demişti. Bodrum Hakimi türküsü aynı zamanda Kadir İnanır ve Türkan Şoray'ın başrolünü paylaştığı Bodrum Hakimi filminde de yer almıştı. Uzun yıllardır Bodrum'da yaşayan Şakir Öner Günhan, Türk halk müziği sanatçısı, yapımcı, yönetmen ve sunucu olarak uzun seneler hizmet vermişti. bin dokuz yüz kırk iki yılında Bursa'nın Mudanya ilçesinde dünyaya gelen usta sanatçı, memur bir babanın evladı olarak ilkokul ve ortaokul tahsilini Anadolu'nun pek çok yerinde tamamlamak zorunda kalmıştı. Lise eğitimini Ankara'da tamamlayan Günhan, Ankara İktisadi ve Ticari Bilimler Akademisi ile Gazi Eğitim Enstitüsü Beden Eğitimi bölümünü bitirmişti. Ayrıca Ankara Devlet Konservatuarı Şan bölümünden başarıyla mezun olmuştu. Günhan bin dokuz yüz altmış altı senesinde Türk Halk Müziği ses sanatçısı olarak T R T'ye girmişti. bin dokuz yüz yetmiş üç senesinden itibaren T R T'de prodüktör olarak çalışmıştı. Daha sonra Yörelerimiz Türkiye, Ankara Rüzgarı ve Türkülerin Hikayesi başta olmak üzere pek çok televizyon programında sunucu, yönetmen ve yapımcı olarak görev yapmıştı. Türk müzik dünyasının yakından tanıdığı ve T R T'de sanatçı olarak görev yapan Nursaç Öner Günhan'la evliydi. bin dokuz yüz kırk iki yılında doğan Günhan, iki bin yirmi yılında düzenli aralıklarla yaptırdığı check-up sırasında kalın bağırsak kanserine yakalandığını öğrendi. Tümörün kontrol altına alınması için kemoterapi tedavisi almaya başlayan Günhan'ın kemoterapi tedavisinin tamamlanmasının ardından ameliyat olmasına karar verilmişti. Tedavisine devam edilen Günhan üç kez kanseri yendi. Dördüncü kez kansere yakalanan sanatçı beş gün önce Acıbadem Bodrum Hastanesi'nde yoğun bakım ünitesine alınmıştı. Günhan bugün öğle saatlerine doğru hayatını kaybetti. Cenazesi on dört Nisan Pazar günü öğle namazına mütakip Bitez Gülsevim Rüştü Kaynak Camii'nde kılınacak namazın ardından Bitez mezarlığına defnedilecek. Günhan'ın vefatını kızı sosyal medya hesabından duyurdu.
Biz de usta sanatçıya Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.